Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ambulance Life oynayacağız. Bir şey unuttum ben ya. Kulaklığı takmadım. Hiç uyarmıyorsunuz, demiyorsunuz bak kulaklığı takmadın be amına kodumun gerizekalı özürlüsü sen. Bu arada oyuna geçmeden önce videoyu beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu açarsanız pipinizi yerim. Doydum. Hadi şimdi oyuna geçelim. Hem de bizim <laughs> tarzımızla. Şimdi oyuna başlamadan bir dil seçenekleri var mı lan burada? Germany, Almanca demek. Yani Almanca. <laughs> French yani Fransızca. Ya öğrenin ya. Ben bak ben bilgi dağıtan bir kanalım. Çok osurturum adamı yani. China bak bu da Çin. Çince yani. Hem spif, spilif o ne demek bilmiyorum. China Spanish İspanya. İspanyaca bu. İtalyan. Bu da İtalyan demek, İtalyan. Korean Korece. Polis polisçe. Evet, polisler kullanıyor bu dili. Rusyan, aklınıza Rus salatası gelmiş olabilir ama Rus salatasıyla bilgisi yok bunun. Rusça bu. Bunu aklınızda bulundurun. Amına koyayım, Brezilyan Portekizcesi var, Türkçe yok oyunda ya. Neyse bir çıtır moralimiz bozuldu ama bu bize engel değil. Adamın burnunu kırarım bak hanım abla, seni gördün mü burnuna vururum kafayı vallahi. Evet, karakterimizi biz seçiyoruz. Bu Stella Lee abla. Japon bu kadın. Elia Davis. Aaaa. Bunda ne yarrak vardır baba ama bak beni şimdi kızdırıyorsun, bir de öyle poz veriyorsun. <laughs> Bendeki yarrak hepinize yeter. Yapma oğlum böyle hareketler, ben sinir olurum. Meto Hernandez şişman ya, yataylasına şişman yani. Çok böyle bir şişmanlığı gözükmüyor ama böyle. Oğlum nasıl tuğla mısın lan sen?
Oraya gelirsem yedi sülalenin geçmişini sikerim.
Lim Bayar. Çok bayarsın. Kafasında kokarca unutmuş. Lim Simpson. Bu da travesti. <laughs> En iyisi Alice Davis abi. Bunda var ya yarrak vardır var ya, adamı felç bırakır yemin ederim. <laughs> Başlayalım. Ne diyor lan? Display not patent setting and change team letter again. Evet. Bu arada Pepsi'mden bir yudum almak. Abi, abi, Pepsi'mden bir yudum almak istiyorum. Pepsi. Gerçek kola. Geğirme garantili. Niye başlamıyor bu oyun? Stetoskopunu sikerim seni. Oyun başlamadan bu arada pro. Çok severim pro içmeyi. Yani bir bağımlılık gibi bir şeydir bende. Bakayım içinde varsa bir yudum açayım ondan da. Biraz içmişim, bırakmışım.
Welcome to San Pelicano E M T, and you are about to join us.
Ne diyorsun abla? Bu arada kullanmayın gerçekten. Ne pro, ne sigara, ne... Ne deniyor lan ona?
Let's get started.
Hiç sevmem. Böyle Suriyeliler içiyor ya genelde.
You've been assigned down to emergency calls all over the district.
He, deprem oldu, enkaz.
Not just about speed.
İlaç hangisini vereyim diyor.
It's about making the right decisions under pressure.
Soktu koluna bak, damardan veriyor enjeksiyon.
Lives depend on it.
Bayıltacak galiba onu. Şimdi ne yapacağız? Nereye gideyim, nereye? Oğlum oyun çok güzel gözüküyor. Çok tatlı. Arabaya mı bineyim? Arkaya mı aç diyorsun bana? Açayım arkayı. Sen de arkaya aç da geleyim. <laughs> Arabaya bin, arabaya bin. Yeter, çok konuşuyorsun ya. Mesain bitsin, karıyı domaltmak mı istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Yaparsın. Sirenleri açtım.
Nereye gidiyoruz? dokuz yüz on bir çağrı merkezine gidiyoruz. Arasanız daha kolay olmaz mı sizin için? Çekilin! Çekilin! Çekil lan orospu çocuğu. Bak sizin yüzünüzden trafik ne hale geldi. Nereden? Şuradan döneceğim. Lan oğlum geldi yine çarptı bana. Hala üstüme sürüyor. Bak bak bak. Bak hiç. Ya ne kadar yalak bir insansın ya. Silah çekecektim lan. G T A zannettim oyunu. Çekilin yoldan. Ey. Abi ey. Ne, nereye gidiyorum ben?
Ananın.
Yalnız şunu da tebrik etmek istiyorum ambulans şoförlerini. Adamlar iğne deliğinden geçiyor resmen. Ya çok iyiler onlar, şoförlükleri felaket yani. Buraya mı koyacağım arabayı? Çekilin önümden.
Arrived.
Evet. Olamaz. Olamaz. Vurmuşlar birini. Yok. Kalp krizi mi geçirdin lan bu yaşta?
Looks like this is our patient.
Sen ölsen de bir şey olmaz aslında. Seni almasak mı biz?
Before we start treatment, ask the patient a set of questions.
Meyveleri dökülmüş adamın. Yazık lan.
This is called
Arabası var ama çok sinir oldum şu an. Öl geber. Ne istiyorsun abla sen? Ne istiyorsun? Yumruk atarım bak şimdi sana.
The more we know, the better we can help.
Ne istiyorsun? Buraya mı getireyim aracı? I am called the empty people, empty people. Ne istiyor ki biz? dokuz yüz on biri mi arayayım? dokuz yüz on bir biz değil miyiz zaten? Alsana adamı. Düştüm diyor, bana yardım edin. Hmm, demek ki düştün. Her düştüğünde bizi arayıp seni kaldırmamızı beklersen sen yanmışsın. Tek başına kalkmayı bileceksin. Orospu çocuğu. Denizde kayalıkların yanında olur ya böyle kırmızı. Onun gibi saçları var. Ben bu lavuğu ne yapayım? Tamam tamam, pragmatik. Prag... Aa, parametrikmiş pardon. Pragmatik dedim. Fokus diyor. Fokuslanayım adama. Şuralarında diyor bir kırık var mı onlar? O inceleme yapıyoruz. Neresinde ne problem var? Check-up makinesi miyiz biz amına koyayım?
This is where we collect all relevant information about the patient.
Abla sen konuşuyorsun da ananın amına sokarım seni.
Mark down newly detected events.
Ekstrem değil, panik. Panik. Göz götüne mi elle diyor, ne diyor? Getir ya, adam öldü orada, kalp krizi geçirdi, adamın kalbi durdu ya. Takmış kafasına Peru. Kel kadın. Ha gel kardeşim. Gel kardeşim.
We need to assess the patient's vitals in more detail.
Giden gidene ama. Gel seni şuralarda biraz döndürelim, hadi gel gezelim.
Is anything inside the ambulance?
Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla. Uzaklara gidelim. Adam öldü amına. Zencilerin günahı yok. Acıtan sensin deli mi? Tamam sedi. Tamam bırak. Tamam sed. Doğru lan. Kardeşim. Sen niye bu kadar mutsuzsun lan? Simitçi bıyıklı. Dur ters ters koyuyoruz. Ey. Abi neden koyamıyorum adamı? Adım adamı tanımadan adamım adım adımı karalama çabaları. Burada bir şey mi var, ona mı bakmam lazım? Aha. Aha bir şey buldum ben. E valla bir şey buldum be. Alsana yerdekini çocuk. Telefonunu adamın bulmuşsun. Alsana. Kalsın, çalsınlar telefonunu, satsınlar onu, ne güzel. Oh. Adam düştüğüne bayıldığına lanet ediyor şu an. Ambulansı diyor buraya getir diyor. Al dedi çocuklarını dedi, istiyorsan dedi al dedi, kendi git dedi bana. Nerede kalırsan kal dedi bana. Tut artık şunu. Tut.
Oh, Oh, seneye ne tuttururlarsa artık.
Tamam şimdi bindir şunu. Hah çok şükür. Yürü kaçalım hemen, adamı şey yapalım. Sikelim diyecektim. Adamı niye sikiyoruz biz birader? Ne oldu yine binemiyorum otobüse? Otobüs neydi lan işte anlayın böyle. Nereye götürelim biz bu çaboyu? En yakın hastaneye götüreceğiz de götüremiyoruz yine. <laughs> Adam öldü ama. Tamam burayı aç. Ha buraya yerleştir bunu. Kanal tedavi yapalım sana.
Next up, try attaching blood pressure cuffs to the patient's upper arm.
Tamam tansiyonu güzel. Kalp ritmi birazcık düşmüş olabilir sanki ama.
It will provide you with information
Nerede? Buraya takayım, koluna takayım tansiyonunu. Sen niye soyundun lan göt?
Ne bileyim abi.
Riski küçüktür bunun, sıkıntı yok ya.
detail inside the patient protocol. Feel
Protokol gereği bir şeyleri incelememiz gerek galiba. Ha. Yani al dedi çocuklarının dedi, istiyorsan dedi al dedi kendini git dedi bana. Tamam babacığım tamam, sakinlik yapalım. Yeter de adam öldü ya. Ya gebersin orospu çocuğu. Bana giren çıkan yok ama yani bir şekilde kurtarmak da lazım ya. Çekilin yoldan, çekilin. Ezerim bak sizi, yürüyün lan. Arkadaşlar çekilin. Hasta var, hasta, çekilin. Hızlı olmam lazım, ölecek adam. Tansiyonu düşmüş. Yolların hastasıyım, doğum günü pastasıyım. Ayda. Dur sahil kenarından gidelim de şöyle bir deniz havası alalım be. Oh. Mis gibi. Çekil lan dayı. Ezeceğim şimdi seni, olacağı o ha. Seni de hastanelik etmeyelim şimdi burada. Sonra maaşımızdan kesiyorlar birine çarpınca. Çekil lan. Çekilin lan. Sağa gir, sağa gir. Sağa gir. Bak sağa gir. Ben sağa gireceğim şimdi. Ha, şuradan bir dönüş yapayım. Girdim. Acil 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 acil, adam ölüyor. Belgeler bunlar. Adam uyuşturucu bağımlısıymış. Met çekerken tansiyonu düşmüş. Ne diyor? Tibia. Bu arada bu tibia kırığı, ben bunu biliyorum çünkü kendim başıma geldi. Araba çarptığında tibia kemiği kırıldı. Bir tibia var, bir fibula var. Fibula kısa kemik olan, tibia büyük kemik olan. Bunların ikisi de kırıldığı zaman yarrağı yiyorsun. Demirle gezmek zorundasın bacağında. Ben öyle geziyorum artık. <laughs>
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor.
Niye bu oyuna bunu koydunuz amına kodum çocukları? Başımdan geçen olayı anlatayım mı? Bir gün lokaldeyiz. <laughs> Fethiye'deyim. Bir gün arkadaşla içtik biraz böyle. Kafamız çok da güzel de iki bira içtik yani, ikişer tane bira. Ne deniyor lan ona? Yaya. Yaya geçidi yok. Neyse baktım sağıma soluma. Bir de bana çarpan taksiciydi. Ananın. Oğlum iyi misin lan?
Ben Arapça bilmiyorum.
Adama çarp... Kim lan bu piç? Neyse karşıdan karşıya geçeceğim. Baktım bayağı uzakta yani arabalar. Yani nereden baksam bir yüz metre var aramızda yani, bayağı uzak. Bana çarpan kişi de taksici. Taksisiyle çarpıyor. Oranın hız limiti otuz bu arada. Adam geliyor belki yüz yirmi ile falan basıyor lavuk. Adam bana bir koyuyor. Ben yerdeyim böyle. En sonunu hatırlıyorum. Yerdeyim. Canım acımıyor ama uyuşuk hissetmiyorum buralarımı. Ayağa kalkmak istedim, bir baktım bacağım yok.
Var bende iki tane, nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacaksın?
Dedim ne oluyor amına koyayım. Bacağımı bir kaldırdım. Bacak diğer tarafta. Ananı sikeyim, ben bunu görünce cüp koydum kafayı, yine bayıldım. Neyse hastanede bana promil testi yaptılar. Bana yaptılar, bana bak. Taksi şoförüne promil testi yapılmadı. Bana testi yaptılar. Alkollü çıktım. Sen dediler suçlusun. dört sene yatalak kaldım. Mahkemede de adam aklı çıktı falan filan.
Onun da götüne koyayım. Neyse, kişisel bir küfür etmek istemiyorum ama şöyle söyleyeyim.
Hey, got any chores?
Araçlı... Sus lan abla, bir şey konuşuyorum amına koyayım. Para için böyle hızla bir yerlere yetişmeye çalışan insanların böyle çoluğa çocuğa çarpıp da kaçıp bu işlerden böyle tanıdıkları var diye sıyrılanlar var ya. Bana çarpan adamın da babası emekli albaymış, oradan söyleyeyim. Bütün herkes için söylüyorum, kişisel değil. Böyle insanların ben soyunu sopunu sülalesini sikeyim. Çoluğa çocuğa çarpıp kaçanlar var falan, anladınız mı? Öylelerin amına koymak lazım. Şimdi dur. Ben nereye geldim ya?
Ananın
Ben yanlış bir yere mi geldim acaba? Yo, doğru yere geldim. Ne oluyor böyle? İn bakayım. Otobüsten. Neydi? Otobüs değil. Ne bu? Tramvay. Ay! Yine kafa karıştı benim ya. Tamam, ne olmuş şimdi burada söyleyin bakayım. Taşları mı almaya geldik?
Careful.
Ya tamam abla be. İki çarptık kenarlara. Tamam tamam. Dikkatli ol diyor bana. Sen dikkatli ol ha. İki bıçak darbesine bakarsın valla. Kendine gel. Osurturum adamı, osurturum. Çekilin lan. Bir bela geliyor. Vın! Baş gaza baş gaza. Evet, yeni bir müşteri alacağım. Lan müşteri ne? İşte kaza geçirmiş, düşmüş, ölmüş, bayılmış insanları almaya gidiyorum. Şuraya sokacağım arabayı, bekle. Ne olmuş öyle, ne olmuş söyle.
Ananın
Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi neyiniz var?
Doktor hayırdır amına koyayım, sabahtan beri bekliyorum orada.
Panik atak tutmuş yine. Ya biz de bu panik ataklılarla uğraşıyoruz bu oğlum.
Quickly get the stretcher so that we can treat.
Tamam, sende panik atak var. Şimdi siktir ol git buradan. Bu ne işi? Ben ne işaretliyorum böyle? Kıyafet mi diktireceğim acaba adama? Boynun ölçüsünü alıyorum adam. Sedye bekliyor bir de bak, yarama bak sen. İbneye bak, alt tarafı panik atağı tutmuş, bir de bizi getirttiriyor oraya ya. Sedyelik bir işin yok senin kardeş. Şeytan diyor, taklattır arabayı da görsün şeyini. Şimdi neyin var bakayım senin paşam, söyle.
Remember your training. Check the patient's vitals.
Ne oldu, ne problemin var?
Atilla Kaya! Uyuşturucu madde bağımlısıydı, beni çok severdi.
Bir bakalım ne var, tansiyonuna bir bakalım.
I'll rely on you to.
Allah'ım panik atıklılar, panik atık ne lan? Panik atık. Yeni bir model katık tarzı buldum bak şu an.
Oxygen saturation looks
Bak gayet de düzgün yani şeylerin, değerlerin. Ne istiyorsun anlamadım ki ben seni. Tamam iyisin.
oxygen medical procedure.
Hadi kolundan bir iğne vurayım sana.
Try to find the correct. You can read up on the ins and outs of the different medical procedures in your handbook.
Sokarım böyle. Sok lan, göreceğim onu. Böyle ah diye, evet. Oh, kan akıtsaydın keşke, böyle birkaç kere daha sokup çıkarsaydın da kolu bu kadar olsaydı.
Well done.
Ulan bir ara lan bir kadın sus lan.
Now that we have vascular
Bir kere çok hastalandım böyle, bayağı yataklara düştüm, öyle bir hastalandım. Gittik bir serum yiyeceğiz falan, serum yazdılar. Kadın soktu damarıma, tamam mı?
Tamam.
Kan geliyor şeyin içine. Çıkardı tekrar soktu. Çıkardı tekrar soktu. Öyle derken içinde yok, o tarafa doğru döndürüyor, bu tarafa. E bir de şimdi hemşireye de bir şey söyleyemiyorsun. Ne yapıyorsun gerizekalı, ananı bacını sikerim seni. Kolum oldu nah bu kadar mosmor oldu. Gerizekalı yanlış yerler.
ketamine.
İki tane hasta aldım, ikisi de panik ataklı.
Like that at all.
Bir tanesinin de bacağı macağı kopsa hani keşke kurtarsam yani, o heyecanı hissetsem. Aa ben gerçekten bir insan canı kurtardım. Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Çekilin. Çekil. Uy uy uy.
Polis bey. <laughs> Sikeceğim bu arkamdakini de, neyse bir şey yapmıyorum sizin hatırınıza. <laughs> Allah Allah. Açın açın kapıları açın. Panik ataklı geldi buraya.
Let me see.
Çok önemli. Ha bakın.
Over from here.
Evet, panik atak hastası. Yarak hastası, yarak. Lan konuşma bin.
Darling, you can read up on details about the evacuation policy in your handbook.
İnsanlar ölüyor sen konuşurken. Gel bir de TikTok çekelim istersen.
I don't know about you.
Nereye gidiyoruz? Bayağı uzakta bu sefer. Daha yakında yok muydu lan biri? Aç sirenleri aç. Sağa sağa girin. Siz sola girin. Ananızın amına ben gireyim. Ya yok hiç saygı kalmamış ya. İnsan ambulansa bir yol açar ya. Ay şu memleketin trafiği yok mu? Çığlık atasım geliyor. Oo, şu mor araba ne kadar güzelmiş ya. Tam gay rengi. Gerçek erkek rengi işte o. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Ay. Çekil. <laughs> Bedavadan yaptım yani. Canım sıkıldığı için oradan geçmeyecektim halbuki. Halbuki kim ki geçmeyecektim oradan yani. Baba pua. Hani grandman money pua. Oğlum çekil. Çekil da. Uşağım. Valla Laz damarıma basaysın, öldüreceğim seni, çekeceğim vuracağım kafanı. Bakalım yine panik ataklı biri çıkmasın karşıma. Bak öldürürüm onu bu sefer ha. Boğazlarım yani. Yol aç bana. Yol aç bana. Bak sen nerede durdun? Geri zekalı aptal. Ha? Daha çok yolumu kapadın geri zekalı. Oo, büyük bir kaza olmuş burada. Yo in lan in. Hala siren çalıyorum. Ne oldu? Ne oldu?
Ananın amı.
Trafoya çarpmışlar. İyi misiniz hanımefendi? Ask Tomovena lan. Ha beyefendi. Kadın mısınız erkek misiniz anlayamıyorum ki. O diş ne lan öyle? Ne oldu ne oldu söyle.
Kimi sikeceğim? Temizlikçi karıyı mı?
Canım. İyi misin çocuk? Çocuk zannediyorum. Abi kaç yaşında adamla. Şimdi asistans ne oldu? Anladım anladım. Şimdi bu adam oranın elektriğiyle uğraşırken bu lavuk geliyor oraya çarpıyor. Bu da çarpılıyor mu? İyi misin peki? Tamam iyisin ya, yaşıyorsun çok şükür. Ne istiyorsun ki şu an bizden? Tamam biz sana şimdi şey getireceğiz, bekle. Sen de çekil lan, bir yumruk koyarım sana buradan. Ay oğlum bacağı kırılmış adamın. Ben zannettim yine panik atak gibi bir şey geçirdim böyle vurunca araba. Adamın bacağı kopmuş ama. <laughs> Parmağı çıkmış ayakkabıdan. Oo yazık lan. Fakirlik ne zor be. Ah. Ah sana vah sana arada yazar bana ismi. Senin bir şeye ihtiyacın var mı birader? Sen ne, neye ihtiyacın olacaksın şişko? Çekil lan buradan. Yürü git. Oğlum bak git karşımdan ha. Gel. Gel bonus kafa gel. Şu adamı alalım sedyeye. Adamın ayağı parçalanmış. Geçsenize şu yoldan. Ters yol mu orası? Yo var, diğer yolu da var onun. Allah Allah. İzlemek ne kadar hoşunuza gidiyor böyle şeyleri izlemek ya. Adamın burada canı yanıyor, siz izlemeye gelmişsiniz. Bak bak hiç yakışıyor mu sana ya? Hemen müdahale edelim abimize. Hemen bacağını keselim onun orada testereyle böyle lop lop lop. Şimdi sana hemen böyle bir şeyini vereyim. Tak maskeni. Ben sana hemen bu eline bunu bir takayım. Tansiyonunu ölçelim. Bakalım tansiyonun kaç? Çünkü bacağın kırılmış orada, bir böyle bir atraksiyon geçirmişsin.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Hah şurayı bir bandajla.
Ayda dalgası çıktı adam. Buna da yetiştik. Buna da yetişirsek. Tamam. Perfect. Perfect tabi lan. Sar bakayım bacağını. En azından kan akışını engellesin, anladın mı? Önemli olan o. Şuraya saracaktık, pardon ya. Çok özür dilerim. Olsun, bacak bacaktır sonuçta. Sar gitsin yani. Tamam, bunu da yaptık. Perfect. Perfect to you motherfucker. Tamam, bunu da sardığımıza göre şimdi adama ne yapabiliriz başka? Adamı böyle güzel bir gün geçirtmeye <laughs> çalışıyorum gibi. Al bunu da takalım. Ne buluyorsam takacağım adama. Ağzına şeyi sokuyorum. Ne yapıyorsun oğlum adama? Oğlum o kadar da değil amına koyayım. Gel hadi diğer bacağına sıkalım bari şu spreyi de. İyi gelir belki. Onda da yara varmış biraz tabi. İğneyi oradan çak. Bir tane de oradan. Hah, bacaktan iğne. Başka ne yapayım sana abi? <laughs> Ortaya karışık bir şeyler yapayım mı? Dur lan, adamın <laughs> adamın her yerini sarmak istiyorum ben şu an. Sar burayı da mumya yapacağım ona bırakayım. Vallahi yapmazsam adam değilim.
We are done here. Hospital, now!
Yapma diyor, hastaneye gitmemiz lazım. Hadi artık diyor, yeter. Ne yapıyorsun sen diyor kadın bana. Sana mı soracağım lan yarra? Anladın mı? Desin ki en azından bak benle ilgileniyorlar. Ben seni bağlıyorum aslında, bir şey söyleyeyim mi? Ben erkekçiyim ha. Ben seni mahsus bağlıyorum, hareket edemezsin. Seni götünden sikeceğim. Dur bakayım bir de dinleyeyim. Kalbini dinleyelim. Burayı dinleyelim. Kalbi atıyor. Yaşıyorsun yani. Sıkıntı yok. Çekilin önümden. Çekilin önümden! Allah Allah. Adam kan kaybediyor. Sizin yüzünüzden ölecek yani. Ben orada adama şey yapıyorum. İyileştirmeye çalışıyorum. Hayatta tutmaya çalışıyorum. Kalbi atıyordu ama atmaya da bilir yani bir süre sonra.
Our patient.
Bunu da göze alacaksa ay ay kaza yapıyoruz. Baba ben seni yetiştireceğim hastaneye, sen kafaya takma, tamam.
Tamam.
Getirdik hastayı, getirdik. Açın kapıları, açın açın açın. Adam ölüyor, açın açın. Adam iyi değil, ölüyor. Ha, yatırın adamı. Bak ben bandajladım onu sizin için. Sana da var ya burnuna bir kafa atarım. Sen benimle çok uğraşıyorsun. Seni gel bakayım buraya sen. Lok lok lok. Amcamın doğurdukları bugünlük bu kadar olsun. Şu aralar simülatör oyunlarına bayılıyorum harbiden. Elimden geldiğince simülatör oyunu bulup çekmeye çalışacağım. Ondan bahsetmiyorum. otuz bir çekmeyeceğim. Bak benim canımı sıkmayın. Dediğim gibi videoyu beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu açarsanız pipinizi yerim.
Alarm usually means get moving.
O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle. <laughs>